Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ya arkadaşlar onu dinlemeyin ben.
Aa, akşam olmuş, uyumak
Arkadaşlar o gerizekalı onu da dinlemeyin.
Tamam hadi beraber uyuyalım, ben korkarım.
Bugün bakın şundan kırımı yapan.
Tamam, ne işin var? Yukarı yukarı yukarı. Ha tamam tamam. Ben şimdi nerede o at?
Burada bir kabuk var. Ne?
Hay sen şimdi görürsün baba, demek bu atı alırsın ve benim her şeyimi satarsın.
Şunu göstermeyeyim tekrar.
Ben bu atı satıp yerine iPhone 12 ve Robux almaz mıyım?
Bakmayın. Buna kendi çıktı. Böyle bir şey çıktı.
Evet. Satılık atım var.
Galiba bu oyuncak.
Satılık atım var. Harika bir attır. İstediğiniz kadar binebilirsiniz. Satılık satılık. Satılık satılık satılık. Al al.
Böyle.
Şu oyun. Ay, oyun dükkanı değil mi? Gideyim oradaki adama satıp oradan hem telefon alırım hem de Robux alırım. Ay. Merhaba merhaba beyefendi.
Şunda da bir düğme var.
Evet ama karşılığında iPhone 12 istiyorum.
Böyle.
Bir de Robux istiyorum.
Çok güzel. Ben yaparım bana.
Ay boşa gitmeyecek. Ya boşa gitmeyecek, boşa gitmeyecek. Size at vereceğim yani.
İlk önce şuna bir atalım.
Tamam vallahi ben şöyle arka tarafa bırakayım ama siz de telefonumu hazırlayın. Bir de Robux atın içine yani, yoksa saymıyorum. Şöyle arka tarafınıza ay bakayım şu atı. Heh, tamam bindim. Al atını. Telefonumu alayım.
Gel gel.
Nerede bu adam?
Buradayım buradayım gel.
Tamam.
Sıkışma onu. Bak parayı atıyorum, topla.
Tamam. Ay, şunları, ay bunlar yok oluyor ya. Allah.
Al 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 al.
Ya. Ya kafayı alıyorum. Ya ben para istemiyorum. Ben telefon ve Robux istiyorum.
Tamam al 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 ya telefon al.
Ha tamam. Ver, ver.
Al şu telefonu da.
Heh, tamam. Telefonu da aldım. Oley. Artık telefonum var.
Aha kaykay.
İçine Robux atmayı unutmadınız değil mi?
Lan.
Video çekmiyor şu anda.
Çekiyorum.
Tamam tamam.
Bak.
Bin Robux, 1000 Robux istiyorum. Hatta 100.000 Robux da olabilir. Zaten yeni güncellemeler gelmiş. Petler falan gelmiş. Onları alacağım. Ay. Tamam.
Yeter ki atı ver ya bana yeter ki.
Verdim verdim.
Anne anne su. Su. Burada
Öyle.
Hangi maçta tuttu gene? Hangi kanun yazıyor?
Canım öyle istiyor.
Yok ben senin canından mı bağlı? Senin cebin sana mı bağlı?
Arkadaşlar bir bakın.
Verdim. At senin olsun. İstersen babamı da veririm. Şaka yaptım, babam vermem ya.
Ne şanslıyım ha. Boşa para harcayayım diyordum ben.
Boşa gitmedi, boşa gitmedi. Tamam o zaman oldu. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hangi sana müsaade var?
Varsa al.
Yok başka yok yani. Sizin de gözünüz olsun. Yeter.
He?
Doya doya oynayabileceğim. Ya bu telefonu sevmedim ya. Ben bunu bir tablet alayım. Ya pardon, pardon.
Bakın.
Ben bu telefonu istemiyorum. Tablet istiyorum.
Ya beğenmedin ya.
Ya bunu alın ya. Ben istemiyorum. Al.
Beğenmezsem vermezdim babama al.
Heh, aldım tamam. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Bakın. Şimdi şuradan dövme yaptım kendime.
Oynayabileceğim. Baba. Oh işte oh olsun sana baba. Çatla da patla inşallah. Bacaklarımı bu sefer kesin kıracak. Ay şurası
Kafkas, Kafkas, Kafkasyalı. Nerede benim atım ya? Boş, boş. Elma aldım. Kafkasyalı. Hanım nerede ya? Herhalde pazara gitti.
Bunu istiyor musun?
Bir arayayım şunu. Tik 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 tik. Alo hanım.
Bakayım.
Neredesin? Pazara mı gitti?
Sen de mı? Bana bak şuraya koy.
Çocuk demedin mi?
Yok yani.
Kafkasyalı'yı çalmışlar.
Yatağımın oraya.
Of hanım ya. Her neyse boş ver, zaten çardan çurdan aldık. Çocuğun parasıydı, boş ver, bir şey olmaz. Nerede çocuk? Evde mi?
Hayır.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam.
Allah. Kafkas.
Ne dedi?
Kafkasyalı.
Ay görüşürüz ay YouTube'a. Şükran.
O yataklara yanlış bir şey
Çocuğum.
Ben video çekiyorum.
yapıştırdığınızı görmeyeceğim.